Kendini bu dünyaya ait hissetmeyen insanların 12 özelliğine göz atalım güzel insan. 1. Böyle insanlar öncelikle haksızlığa asla gelemeyen insanlardır. 2. Sürekli huzur ararlar. 3. Telepatik güçleri vardır. Hissiyatları çok kuvvetlidir. 4. Kendi kendilerine mutlu olabilirler. 5. İnsanlığın kurduğu düzeni zaman zaman sert bir şekilde eleştirirler. 6. Yüksek ve saf bir enerjileri vardır. 7. Çıkar ilişkilerine bir türlü anlam veremezler. 8. Doğaya ve hayvanlara özel bir yakınlık hissederler. 9. Kavga ve şiddeti bünyeleri kaldırmaz. 10. Bulundukları ortama ışık getirirler. 11. Uzak ve kadim kültürlere karşı aşırı ilgilidirler. Ve 12. Yüzeysel ve sığ ilişkiler asla böyle insanlara göre değildir. Vesselam. Kendini bu dünyaya ait hissetmeyen